Arkadaşlar merhaba, İbrahim Özdağ ben. Şimdi sizlere kişi listelerinizle ilgili, onları nasıl aramanız gerektiğiyle ilgili, kişi listelerinizi nasıl geçmeniz gerektiğiyle ilgili, onlarla nasıl konuşmanız, onlara nasıl karşı tarafa onu hissettirmeniz, kendisiyle nasıl irtibata geçip onun sizin iş ortağı olmanızı sağlamanızla ilgili bazı teknikler vereceğim arkadaşlar. Tabii bu işin başlangıcında ben başlangıcındaki videoda size bazı konulardan hususlar 10 adımı vermiştim. Bu 10 adımdan ilk bir tanesi mutlaka sizin kendinizi geliştirmenizdi. Yani ilk etapta siz kendiniz gelişiyorsunuz, kendinizi geliştiriyorsunuz. Daha sonra ikinci adım ürünleri tanımanız lazımdı. Yani ürünleri tam anlamıyla hakim olmanız lazım. O ürünleri tam anlamıyla içeriğiyle ilgili sizin bilgi toplamanız lazımdı. Üçüncü adım ise şirketinizi tanımanız lazım. Yani şirketinizle ilgili bütün detayları bilmeniz, onu tanımanız lazım ki siz tabii ki bu kişi listelerine geçmeden önce bunları yapmanız gerektiğiyle ilgili daha önce 10 adımdan bahsetmiştim arkadaşlar. Ve en önemlisi kendinize inanmanız, şirkete inanmanız, ürünlere inanmanız arkadaşlar. Ve daha sonra tabii ki size bir kişi listesi hazırlamanız gerektiğini söyledim. Bu kişi listelerini nasıl hazırlıyorduk? Evinizde bulunan kartvizitlerden, elinizdeki telefon listenizden, Facebook listenizden veya arkadaşlarınızın arkadaşları, ailenizin arkadaşları, çevreleri, dostlarınız, işte dışarıda gördüğünüz kişiler, soğuk kontaklar, tanıştığınız yeni kişiler ve benzeri, bunlarla ilgili bir kişi listesi hazırlamanız lazımdı. İşte Facebook'ta kişi listesi hazırlamanız lazımdı. Yani tamamen 200 kişilik bir liste hazırlamanız lazım bu işe başlarken arkadaşlar. Bu çok önemli. Bu kişi listesini hazırladıktan sonra isim, soyisim, işte telefon numarası, yaşı, nerede oturduğuyla ilgili bu liste elimizde hazır olduğunu varsayıyorum şu anda. Ve tabii ki bu kişi listelerine geçmeden önce, onları aramaya geçmeden önce dediğim gibi şirkete, ürünlere hakim olmanız lazım arkadaşlar ve daha öncesinden sponsorunuzla bir toplantı yapmış olmanız lazım. Yani bu toplantıyı yaptıktan sonra sponsorunuzla gerekli şeyleri görüştükten sonra, kendinizi hazır hissettikten sonra artık telefon listenizi arayabilirsiniz arkadaşlar. İlk öncelikle zaten telefon listesiyle ilgili ben size randevu konuşma planından bahsetmiştim arkadaşlar. Randevu konuşma planı. Bu neydi? Tabii bununla ilgili bir belge yayınladım. Dropbox'umuzda var. Randevu planlamada ilk etapta kişinizi belirleyip o kişiyi arıyorsunuz. O kişiye ilk etapta işte merhaba Mehmet, Nasılsın, iyi misin? Ben şu anda çok fazla zamanım yok, çok acelem var. Çünkü çok yoğunuz, çok yoğun çalışıyorum. Seni aramak istedim. Bununla ilgili seninle görüşmek istedim. Acelen olduğunu belirtiyorsun ilk etapta. Tabii ki ikinci adımda artık kişiye kendisini iyi hissettirecek bazı şeyler söylemen lazım. Çünkü o anda kişinin nasıl bir durumda olduğunu bilemiyorsun. Hani belki streslidir, o an belki çökmüştür, belki motivasyonu kırılmıştır. Bununla ilgili ikinci adımda mutlaka kendisine iyi sözcükler, iyi şeyler söylemesiniz lazım ki kendisini daha iyi hissetsin. İşte sen çok iyi birisin, sen güvenilir birisin, işte senin mutlaka bu oluşumda olmanı istedim çünkü sen gerçekten yetenekli birisin, çok iyi konuşuyorsun, insanlara güven veriyorsun. Aynı zamanda sen bu işi başarılı bir şekilde yapabilirsin. Senin çevren çok iyi ve bunu da iyi kullanacağından benim hiç şüphem yok. Bunun için seninle görüşmek istediğim gibi bazı iltifatlarda bulunmanız lazım arkadaşlar ki o an kişiyi kendine getirelim, o kendine güveni gelsin. Daha sonra ikinci adımdan sonra artık siz işinizle ilgili bir heyecanlandırma bölümünüz olması lazım. Yani işte ben Mehmet çok iyi bir oluşumdayım. Şu anda çok iyi, hızlı ilerliyor. Amerika'dan işte gençleştirme sistemiyle ilgili harika bir sisteme denk geldim. Şu anda Türkiye'de çok gelişmemiş ve şunu birlikte bu bebek gibi işi bu birlikte büyütmemiz lazım. Bununla ilgili seninle acilen görüşmem lazım. Zamanın var mı? Bana zaman ayırabilir misin? Deyip kişiyi birebir görüşmelere çağırmanız lazım arkadaşlar. Yani bana zaman ayırabilir misin? Ne zaman uygunsun? Salı mı, perşembe mi? 2 gün, her zaman iki seçenek sunun. 2 gün, iki zaman dilimi. Yani bu onun için seçim hakkı tanımanız lazım karşı taraf için. İşte hemen görüşmemiz lazım. Ne zaman müsaitsin? Salı mı, perşembe mi? Hemen görüşelim. Saat hangisi uygun senin için? Salı günü harika. Salı günü uygun. O zaman saat 8 mi 9 mu? Hangisi senin için uygun? Veyahut öğlen saat 2, akşam saat 8 mi? Hangisinde seninle görüşebiliriz? Bir çay kahve içebiliriz. İşte şu, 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 şu. Tamam. O zaman harika. Hemen görüşmek dileğiyle ben seni daha sonradan tekrardan bilgilendireceğim. Bununla ilgili seni tekrardan arayacağım. Teşekkür ederim beni dinlediğin için. Hemen kapatacaksınız arkadaşlar. Çünkü aceleniz vardı zaten. Bu şekilde kendi şehrinizde yakında olan kişilere bu şekilde ulaşıp onlarla birebir görüşmeleri sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Tabii bu kişiler uzakta ise onun için de farklı bir metot var. Bu metotla da ilgili hemen işte merhaba Mehmet, aynı sıralama devam ediyor. İlk etapta kendisiyle işte aceleniz olduğunu varsayıp, aceleniz var çünkü sizin ciddi anlamda da aceleniz var. <laughs> Bunu da aceleniz olması lazım çünkü siz büyük bir oluşum kuruyorsunuz. Bu oluşum üzerinden sizin aceleyle hızlı bir şekilde hedeflerinize ulaşmanız lazım arkadaşlar. Bu yüzden sizin aceleniz var.
Aradınız, işte Mehmet benim acelem var ama sana ulaşmak iyiydi. İşte sen iyi, güzel, yetenekli bir arkadaşımızsın. Seninle mutlaka görüşmem lazım. Çok büyüme sarf ettiğimiz şu anda büyük bir oluşum içerisindeyiz. Bununla ilgili sana bir video göndersem, bunu izleyebilir misin? Tabii izleyebilirim. Ne zaman izlersin? İşte akşam hemen göndersem sana akşam izleyebilir misin? Tabii izleyebilirim. Harika. Saat o zaman seni ben akşam izledikten işte 9-10 gibi izledikten sonra seni arayacağım. Uygun musun? Uygun. Bu şekilde elinizdeki sunum videosunu atabilir veya 15 dakikalık hazırladığım videoyu kişiye atabilir. Network marketingle klasik ticaret arasındaki farkı anlayıp şirketin bir Amerikan şirketi olup gerçekten Türkiye'de çok başarılar elde etmek istediğinin farkına varıp bu videoyu ona izletip daha sonra bu video üzerine kendisini tekrardan arayıp işte Mehmet izledin mi, nasıl buldun videoyu, ne düşünüyorsun işle ilgili, görüşelim, daha detaylı bilgi ister misin, sana bir sunum yapayım mı, işte Skype üzerinden seninle görüşelim mi veya sana tam detaylı bir sunum göndereyim mi? Detaylı sunumumuz da hazır arkadaşlar. Bununla ilgili bir detaylı sunum da gönderebilirsiniz kişiye veya siz direkt birebir bağlantı yapıp Skype'tan kendisine sunum verebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde uzakta olan kişilere de ulaşabiliriz. Veya bizim webinar günlerimiz var. Bu webinar günleri içerisinde kişiyi webinara alıp ona link gönderip kişinin bu webinara katılmasını da sağlayabiliriz arkadaşlar. Bu şekilde şehirler arası Türkiye'de çalışabiliriz arkadaşlar veya yurt dışında da bu şekilde bunu yapabilirsiniz. Tabii ki bunlardan hariç arkadaşlar birinci aşamaydı zaten bu. Bunun haricinde sizin hani sadece iş olarak değil de çünkü bazı insanları, bazı listedeki arkadaşlarınızı, eşlerinizi, dostlarınızı belki senelerden beri görmüyorsunuz. Belki onlarla senelerden beri konuşmuyorsunuz. Direktman hani ben işle ilgili aradım, güzel bir oluşum var, mutlaka gelmelisin demek yerine sadece onlara işte merhaba arkadaşım ben çoktandır görüşmüyoruz, bir kahve içer miyiz beraber? Uzun zamandır görüşmüyoruz, işte bir muhabbet edelim, seninle biraz konuşalım, ne yaptın hayatında bir bakalım, ben ne yapıyorum hayatımda bir bakalım, güzel bir bilgi alışveriş yapalım ve biz beraber bir şekilde görüşelim, konuşalım, ne dersin, bir kahve içebilir miyiz beraber deyip aslında daha bir sıcak ortam sağlayabilirsiniz. Bu da aslında farklı bir yöntem ve farklı bir bakış açısı. Bu şekilde bazı insanlara da sadece onlarla kahve içmek için gidersiniz. İşte kahve oturursunuz, kahvenizi içersiniz, küçük işiniz hakkında ilk kişiyi dinlersiniz. Ne yapıyor şu anda, acıları ne, var mı sorunları, sıkıntıları, nasıl çözebiliriz? İşte onunla ilgili biraz bilgi toplayıp, kişiyle ilgili bilgi toplayıp, onunla ilgili güzel bir muhabbet ve ortak noktayı yakalayıp kendi işinizi küçükten sunabilirsiniz. Bu şekilde kişiyi biraz daha heyecanlandırıp küçük bilgiler verip sonra ikinci aşamaya geçmeniz lazım arkadaşlar. İkinci aşamada artık kişiyi direktman arayıp, yani ikinci görüşme diyelim buna. İlk görüşmede çünkü Bitmeyebilir bu işler. O yüzden ikinci görüşmeye, hani ikinci randevunuzu mutlaka ilk aşamada ayarlamanız lazım. Bu şekilde ikinci randevunuzu ayarlayıp ikinci randevuda artık kişi de iş olarak, yani iş için geldiğini biliyor. Siz de iş olarak gidiyorsunuz. Bunu kavrayıp bu ortak noktada kişiyle oturup ciddi anlamda masaya oturup onun ihtiyaçları, onun acıları üzerinden işi kendisine sunup, kendi isteği üzerinden işi kendisine sunup sosyal proje, sosyal sorumluluk projesi, işte kazanç sistemi, şirketin kalitesi, içerikleri, ürünün kalitesi, ürünlerin özellikleri gibi onun istekleri üzerine kişiye siz bu sunumu yapabilir. Orada ikinci aşamada artık tam anlamıyla işi ona kavratabilirsiniz ve bu işi tam anlamıyla anlayabilir. Bu aşamayı da geçtikten sonra artık ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Üçlü konferansı alabilirsiniz kişiyi. Sponsorunuzu arayıp işte bir dakika ben sponsorumla da görüşeyim. Bu işi beraber çalıştığım takım arkadaşlarımla da görüşeyim ve beraber bir toplantı ayarlayalım gibisinden üçüncü aşamaya geçmeniz lazım. Üçüncü aşamada artık o kişiyi, potansiyel iş ortağımızı artık küçük toplantılarımıza, ev toplantılarımıza veya büyük otel sunumlarımıza, diğer sunumlarımıza, webinarlarımıza ve benzeri o bizim oturduğumuz, beraber çalıştığımız mekanlara, yerlere getirebilir. Onun da o atmosferin içerisine girip o heyecanı yaşamasını sağlayabiliriz arkadaşlar. Bu şekilde üçüncü aşamada artık kişi, potansiyel iş ortağımız artık bizimle çalışmak isteyecektir arkadaşlar. Çünkü içerideki potansiyeli gördü, bizim çalışma sistemimizi gördü, bizim ışığımızı, bizim enerjimizi hissetti ve aynı zamanda da artık tam anlamıyla kişinin ihtiyaçları üzerine arkadaşlar biz bu işi bu şekilde yapabiliriz. Bu yüzden kişi listelerinizi geçerken en önemlisi dediğim gibi ürünleri tam anlamıyla kavramak. Bununla ilgili zaten datalar verdik. Longevity TV katalogları sizin elinizde mevcut. Daha sonra bununla ilgili YouTube kanalımızda mevcut. Ve daha sonraki aşama kişi listelerinizi oluşturup bütün sistemi tam anlamıyla hakim olduğunuz zaman sponsorunuzla bir görüşme yapıp ondan sonra direktman artık kişi listenize odaklanıp onlarla bu işi tam anlamıyla yapabileceğinizi, bu işi tam anlamıyla kendiyle birlikte, ekibinizle birlikte ekip olarak yapabileceğinizi kavrayıp bizim de desteğimiz ile sizin bu potansiyel, elinizdeki potansiyeli nasıl paraya çevireceksiniz, nasıl başarıya çevireceksiniz? Bununla ilgili kişilere bunu bu şekilde aktarabilirsiniz arkadaşlar. Ben İbrahim Özdağ. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.